Tesisimiz e, otuz milyon euroluk e, bölgede e, bir yatırımı olan bir tesis e, kararı verdik ve bunun e, makinelerin ithalatlarının büyük bir bölümü yapıldı. İnşallah ham maddeye yönelik e, bu üretimle birlikte Kayseri'nin e, vizyonu değişecek. Bu yapılan yatırımda e, M D F, M D F lam, e, laminat parke üretimleri olacak. Aynı zamanda bu üretim tesislerini besleyen e, reaktörler e, de mevcut olacak. Kendi e, entegre bir tesiste e, kurulacak, e, bütün ekipmanlara haiz olan, kendi kendine yeten ve bu bölgede canlanmasına ham madde olarak e, destek verecek bir tesis olacak. E, bunlar e, bu bölgeye e, İç Anadolu'da tek olan bu tesis e, bu bölgenin taleplerine inşallah karşılık verecek. E, makineler e, deniz aşırı ülkelerden geldiği için e, çok enteresan bir olay oldu. E, bu olayda da e, gelen makinalarımızın bir parça e, pres ünitelerinin çerçevelerinden bir bölümü denizdeki dalgalanmadan dolayı e, kaptan e, geminin e, batacağını şey yaparak e, bizim bu pres çerçevelerini e, denizin e, derinliklerine göndermiş maalesef. Böyle de bir hadise geçti başımızdan. Ee, inşallah şu an ülkemizin imkanlarıyla bunu yaptırıyoruz. Ee, bundan dolayı da bir gecikme, e, bir iki ay kadar gecikme olacak. sekiz hafta. Deniz yüklerinde güverte üzerindeki olan ürünlerde e, gemi çok tehlikeye girdiği zaman e, bu gemi batmaması için üzerindeki malları denizin derinliklerine gönderme yetkisi varmış diye bize söylendi. Şimdi bu e, deniz aşırı ülkeden gelen makinalarımız E, Cidde yakınlarında e, fırtınaya tutulan gemi yaklaşık de, açık denizde iki üç gün e, ciddi dalgalara maruz kalmış. Bu kaldığından dolayı da e, makineler yaklaşık bir e, yirmi gün kadar daha e, gelme süresinden geç gelmiş oldu. E, bu Cidde yakınlarındaki e, çektikten sonra, e, gemi limana yanaştıktan sonra eksikliklerin tespiti e, yapıldı ve e, Kayseri'ye, şey, Mersin limanına yaklaşık e, yirmi gün sonra gelen e, mak- makinaların eksiklikleri de tespit edildikten sonra e, sigorta şirketine biz bilgi verdik. Sigorta şirketi e, bu şeyi, hasarı ödeyemeyiz dediler. E, hasarı ödeyememe sebepleri de e, güverte üzerinde olan e, makine parçalarının hiçbiri ödemiyoruz, ödenmez diye de bunu söylediler. E, bu kaybolan parçalar için e, başvurmamıza rağmen e, kendisi ödemelerimizi yapmamakta. E, eğer bunun tazmini konusunda bize e, sıkıntı yaşatmaya devam ederlerse hukuki boyut başlatacağız. E, aynı zamanda da bu pres e, çerçevelerinin de siparişini vermiş bulunmaktayız. En kısa zamanda e, tesisimizi devreye almak için siparişlerini verdik. Başlatacağız inşallah.